Neden büyükbaş hayvanları flört ettirip, süt ve et verimliliğini arttırıp, daha sağlıklı canlılar oluşturup genetik çeşitliliği arttırmıyoruz ki? Sele Merkez'e bugün inekler için yapılan flört uygulamasının genetik açısından önemini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İngiltere'de geliştirilen bu flört uygulaması çiftçinin ineğini kayıt etmesiyle başlıyor. Çiftçi ineğinin C V'sini hazırlıyor aslında bu aşamada. İneğin ırkını, yaşını, sağlık durumunu kayıt ediyor ve birinci aşamayı tamamlamış bulunuyor. İkinci kısmımız genomik tabanlı eşleşme kısmı. Burası önemli. Neden önemli? Çünkü bu uygulama inbreeding yani akraba çiftleşmesini azaltmak amacıyla kurulmuş. Peki akraba çiftleşmesi neden önemli? Çünkü akraba çiftleşmesi sonucunda bireyler kalıtsal hastalıklara daha yatkın hale gelip çevresel değişikliklere ve yeni beslenme koşullarına uyumu, adaptasyonu daha az oluyor. Üçüncü kısım en eğlenceli kısım, sağa sola kaydırma yani flörtleşme kısmı. Dördüncü kısım ise bunların toplamı artık match kısmı. İşte bu tarz uygulamalar sayesinde genetik hastalıkların önüne geçilip süt ve et verimliliğinin artması hedefleniyor.